Evet, bugün yirmi yedi Şubat. Şimdi hava birazcık açtı. on dört on beş derece. Şöyle arılara bir bakayım dedim bu soğuklardan sonra ne durumda. Şimdi bir tane çerçeve çektim. Şimdi bu neyi göstermek için çektim? Aslında çekmeyecektim video. Ee, şöyle durdurayım da göstereyim arkadaşlar. Şimdi bu orta çerçeve arkadaşlar. Orta çerçeveden çekiyorum. Şimdi bakın, orta çerçevede hiçbir şey kalmamış. Neyi kalmamış? Ee, yumurta ve yavru namına. Kapalı yavru dahi yok. Hiçbir tane kapalı yavru yok. Ee, ana arılar yavruyu kesmiş. Ana arımız da bak burada küçülmüş. Küçücük bir ana kalmış. Buralara yavru atıyor mu? Bir bakayım. Bugün atmış mı? Evet, buralarda orta kısımda birkaç tane larva gibi olanlar var. Birkaç gün önce, iki üç gün önce yumurtaya başlamış. Ee, tekrar yani kapalı yavru yok. Günlük yumurta birkaç tane var ve birkaç tane de şurada larvalar var orta kısımda. Yani arılar yavruyu kesmiş arkadaşlar. Bu soğuklarda belki yavrusu olan arı da vardır ama hani bu arı da güçsüz bir arı sayılmaz. Yani mevcudu da iyi duruyor. Bakın bu çerçevede de yok. İkinci, ikinci ortadaki çerçevede. Bunda da hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Polen getiriyorlar kırmızı ballı babalardan. Sarı polenler de getiriyorlar. Yani arılar, e, arı birinci kovanı açtım daha ilk kovanımı. Baştan e, yavruyu kesmişler. Yavru namına bir şey yok. Birkaç tane e, çatlayan var. iki üç tane. Gerisi de günlük var. Birkaç tane ortada. Avuç içi kadar anca yani. Yeni yavruya atmış da yavruya geçmeye başlamış. Tekrardan bu soğuklarla, yani bir ay gitti neredeyse bu soğuklar. Ta Ocak şey Şubat başından beri havalar soğuk. Yani şimdi buna şurup vermemiştim ben. İki tane vermediğim vardı. Bir bu vardı, bir yanındaki. Buna da şurup vereceğim şimdi. Evet. Şimdi şurup getirdim. Şöyle şurubu buraya koyuyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir litreden fazla bu şurubu koyuyorum. Yani arılar bak, bu dışarıda ballı çerçevesi vardı biraz, onu çekmişler. Bu tarafta da vardı. Burada da çok az kalmış. Yalnız arılar sert, direkt sokmaya yöneliyorlar. Hemen kapatayım. Kıştan çıkınca böyle oluyor arkadaşlar. Soktu bak bir tane hemen. Kışta böyle soğuk havalardan sonra agresif oluyor arılar.
Evet, yavruyu kesmişler. Şimdi bir tane de bu arımıza bakalım. Bu arımız e, sekiz, sekiz çerçeve var ama bu sondaki çerçeveye soğuklardan önce referans çerçevesi olarak vermiştim. Bunun dışında fazla arı yok. Bu tarafta da bu kadar arı var. Boş. E, çünkü e, ilk videoda kovanda gördüğünüz gibi arılar yavruyu kesti. Bakalım bunda yavru var mı? Ona bir bakalım. E, ondan sonra o videodan sonra ilk kovandan sonra ben başka bir kovana daha baktım. Onun yanındaki kovana. Onun yanındaki kovanda çok azıcık bir kapalı yavru vardı. Birkaç tane çıkmak çıkacak. Yani o da bitirmiş yavruyu. Ee, şimdi e, ve birkaç da günlük atmış. Hani o da yavruyu kesmişti. Bak bunda da birkaç tane kapalı var şurada. Şu köşelerde kapalı var. İçlerde içler biraz darba gibi olmuş. Yeni yavru atmaya başlamış ortalarda. Yavruyu kesmiş arkadaşlar. Bu da kesmiş. Ee, birkaç tane kapalı kalmış. Şu ortalara günlükleri atmış. Yani yeni bir daha yavruya geçiyor. Kırmızı ballı babadan polen getirenler var. Bugün sarılık polenler getirenler var. Bugün ilk kez soğuklardan sonra çalışmaya başladı arı. Şimdi bir tane de bir tane de şu yandaki çerçeveye bakalım. Soldakine. Ee, bakalım onda yavru var mı? Kapalı yavru var mı? Güzel polen getirenler var. Hep polenli arılar var. Ama stokları azalmış. Bak bunlara, buna ben iki tane karda iki tane şurup verdim. Zannediyorum buraya da günlükleri atmış. Gözlerim de çok iyi görmüyor. Evet, günlükler var sanki. Evet, var. Yani kapalı yavru yok. Burada bir iki tane kapalı var. Evet, aralar günlük atmış. Kaç çerçeve yavru var diye bakmayacağım. Tekrar yavruya geçmiş. Yeni geçmiş. Şimdi bunu söylemek istediğim bir konu var arkadaşlar. Diğer çerçevelere bakmayacağım. Ee, şu anda yavruyu kestiği için tekrar e, havanın soğukluğuna göre bir, hatta soğuk da olmasa oksalik asit e, damlatma yapılabilir. Amitraz yapılabilir. Formik asiti tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü niye tavsiye etmiyorum? Aslında e, sıcaklık biraz daha yüksek olsa on beşten yukarı filan onu da yapın. E, yapabilirsiniz ama ana arı kesmeleri daha fazla oluyor. Onun için riske de gerek yok. Oksalik asit damlatma E, yapılabilir. Amitraz yapılabilir. Ben bu, bu akşam, bugün on dört derece sıcaklık. Amitraz yapacağım. Duman yapacağım. Oksalik asidimi almaya e, al, arabada yok şu anda. Hazırlamadım da. E, o yüzden dolayı e, arabada amitraz vardı. Tütsü duman, ondan yapacağım. Şimdi buna iki, bu kuvvetli olduğu için buna iki tur bu şurubunu yemiş, kardaki şurubunu. Bakın bu, bu kadar verdim karda. Yine iki tane daha veriyorum buna. Şurup. Şimdi işte dediğim gibi şu anda e, amitraz veya oksalik asit durumunuza göre yapılabilir. Yavruyu kesmiş. E, şu anda günlük yumurtalar var. Ufak ufak larvalar var. E, oksalik asit yavruya zarar verir mi? Bu artık bu şeyleri e, yani geçmek lazım arkadaşlar. Yavruya yani vereceği zarar yok da hani on yedi yirmi kırk iki gram arasında vereceği, vereceği bir zarar yok ama e, yine de hani verdiğini kabul etsek bile yani yani bir tane bir zarar biz biz alacağız beş beş e, e, yarar veya on yarar. Bir tane zarar vermiş önemli mi? Sonuçta alı arın sağlıklı olduktan sonra, varoyu kaptırmadıktan sonra sorun değil arkadaşlar. Onun için oksalik asit vermeye devam. Ben bugün amitraz vereceğim. E, kovanlara baktıktan sonra akşama doğru bir amitraz duman vermeyi düşünüyorum. Böyle şurubu bitenlere baha, e, şeyde e, biraz şurup hazırladım. Şöyle şu kadar e, şurup hazırladım. Bitenlere veriyorum böyle. Birkaç tanesi tam bitirenleri, yarım kalanları karda onlara vermiyorum. Bitirmeyenler de var. E, bu şekilde. Şu anda saat kaç e, diyelim? üç gibi galiba yanılmıyorsam. Çok fazla arı uçtu yok. Yine polen getirenler var. Bakın yine getirdi. Öbür tarafta da getirdi bak, yandaki kovanda. Evet. Bu video bu kadar olsun. Yani şu anda ilaçlamanın tam sırası arkadaşlar. Yavruyu kesti, tam sırası.